Bugün sizlerle birlikte Roblox'un yani bir tane YouTuber vardı ya Numacher diye. Onun kendi yaptığı bir tane oyun var. O oyunun videosunu çekeceğim çünkü konu bulamadım. Şimdi buradan bir araba seçmem lazım. Arabalara binemiyorum ama. Binsene oğlum arabaya. La bin. Bin. Yok, binemedim. Ha, bu arada Numacher'ı ben eskiden de şimdi de takip ediyorum. Yani bayağı iyi bir kanal. Heh. Yanına bindim ama dur. Ya nasıl iniyoruz? Reset karakter atacağım ya, inilmiyor. Benim oyun çok bug'lı. O yüzden sıkıntı oluyor ya. Da çıkamıyorum şimdi de. Heh, tamam. Ya bak. Ya tam böyle kalacağım. Bir tane araba seçersem inşallah, yani binebilirsem. Şöyle şöyle dokunarak mı biniyoruz? Nasıl biniyoruz oğlum? Ha, sonunda. Şimdi nasıl ile gidiyoruz? Böyle ileri, böyle de geri gidiyoruz. Şöyle de yön veriyoruz. Tamam. Bu oyun arada bir kısabilir. Bunun için özür dilerim. Geri, geri, hop hop hop. Sakin ol oğlum. Uç, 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 uç. Tamam, dön buraya, dön buraya, dön buraya. Araba. Araba dönmüyor. Dur. Ya, arabaya hep zar zor biniyor hem de zar zor dönülüyor. Şu anda kim var serverda? 3 kişi, 4 kişi var. Bas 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 bas. Ama bu cidden Numacher'in oyunu mu? Şimdi o da var. O yüzden Numacher, sen bu videoyu izliyorsan sana ilk önce selamım var. Ama bu senin oyunun mu? Senin oyunun değilse senin oyunun videosunu çekerim ben. Tabii senin de iznin varsa çekerim. Yani bir sıkıntı olmayacaksa çekerim. Ama şimdilik bu Numacher Studios yerine denen yere girdim. Anananananana. Da birazcık şey koyabilir misin? Yani bu senin oyununsa birazcık da dükkan ekleyebilir misin? Yani sadece araba koymuşsun. Şey yapsaydın ya da böyle arabalarla parkur falan. Vallahi bilmiyorum. Senin fikrin ama ben böyle şey fikir aklını canlandırsın diye birazcık fikir veriyorum. Mesela şey böyle oyuncularla yarışabileceğimiz bir tane pist. Bak bunu çok küçük, yani bunu çok zor yapmışsın sanki.
Bir de Allah için şunları düzelt Allah için. Bak. Bak şimdi bıraktım. Hala hızı kesilmiyor. Şöyle geri yapınca anca hızını kesebiliyor ama burada geriye doğru gidiyor. Yani bir fren butonu koyman lazım buraya. Çünkü durmuyor. Bir yere çarpmam lazım illa. Bak. Allah'ım. Yan yan gidiyor bak. Düzel, düzel, düzel. Kötü araba. Oğlum düzelsene. Çık şu arabadan. Allah için çık. Ben şuna bineceğim. Bin. Yok yok, arkaya değil. Arkaya değil. O arabayı nereye götürdü o? Heh, tamam. Ya kardeşim çarpma, zaten da zar zor sürüyorum. Dur sakince. Sakin. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Da buraya araba bırakılır mı Allah için? Bak. Arabayı gitmiş nereye bırakmış? Aa! Ya yapacağınız işe de edeceğiniz işe de ya. Dön. Dur dur. Ben burayı yapıp böyle kapatacağım videoyu. Video 21 saat bile olsa ben orayı yapacağım. Sonra videoyu da kapatacağım. Da Allah'a şükür çıkamıyorum. Vallahi. Dön dön. Geri. Geri al, geri geri geri. Tamam. Ah, ah, düşüyordum. Ay gene düşüyordum. Korktum. Ah. Ya da sen şu iki butonu şuna ata. Yani şu şey, yön verme şeyini ata bence. Böyle daha rahat olur. Baksana. 10 saniyede bir düşüyoruz. Yani arada bir şuna, yani öyle bir alışmışım ki arabalarda şu özel konusu bak. Bir de şöyle bak. Bir iki kere dokunuyorum en az, son bırakıyorum. Zaten o 1 metre 2 metre gidiyor. Bak böyle bırakıyorum. Sadece döndürmesi kalıyor. Bir de Allah için direksiyon, Allah için bak diyorum. Direksiyona. Şu direksiyona birazcık ayar ver bak. Bak şimdi. Şöyle dönüyorum ya. Bak tam dönmüyor. Şöyle. Ha burada ben Numacher'i tanımıyorum ama videolarını izliyorum. Bayağı iyi bir kanal. Tamam. Şimdi sakince hop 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 hop. Korktum. Düşeceğim diye. Dur. Dur dur. Şöyle. Hafif şöyle. Dön. Dön. Arabayı koyacağınız yere şimdi. Hayır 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 hayır. Oh, oh, çok çok kritik bir yer. Çok kritik. Oh tamam. Hayır hayır hayır. Aa, aklımdan bile geçiyorum. Tamam. Şimdi yavaş. Sakin. Ha, gene tek iki tek yapar. Hayır. Öf, öf. Yok ben inat ettim. İnanmak başarmanın yarısıdır. Ben burayı yapacağım. Ben burayı yapacağım.
Dön. Dön dön. Lan dönsene. Bu arada max 7 yaş diyor da ben 13 yaşındayım. Yani tam YouTuber'lık yaşını tutturdum. O yüzden kanal açtım. Bir de internetten baktım 13 yaşmış. Ben de dedim şimdi kanal açayım, sonra belki ünlü olurum dedim. Daha hızlı ünlü olurum yani. <laughs> Düşüyorum, düşüyorum, düşüyorum. Dur, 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 dur. Ay Allah'ım sabır ver bana. Bak araba da ters döndü. Yok. Hiçbir arabayla yol olacağı yok. Burayı anca şöyle geçersin. Yani bak burayı o sağ olsun nasıl yaptıysa burayı ancak en kolay böyle geçersin. Yani orta derece bu da. Yani baksana yola araba bırakmışlar. Millet iniyor arabasından. Onu aşağı atıyor, sonra geri gidiyor. Geri geliyor arabasına da. Çal çal çal. Arabasını çal. <laughs> Senin arabayı çalmıştım da geri düşürdüm zaten, kaç. Bence ilk başta şu yoldaki arabaları temizlemek lazım. Zaten arabaları temizleyince bitti iş. Gidip şu yoldaki arabaları temizleyeceğim. Kendi arabanı da aşağı atacaksın. Tamam, bitti, temiz iş yani. Baksana yani hangi şahıs arabayı oraya koyar? Bak nasıl duruyor Allah için ya. Allah için ya. Sona çıkınca yemin ediyorum bitirişte dans edeceğim bu sefer. Bildiğin. At o arabayı aşağıya. At. At Allah için. Tamam, geri geri de götürebilirsin. Kardeşim. Arabayı ben alacağım. Tamam. Oh, oh. Ay, oh. Kardeşim hiç atmana gerek yokmuş. Ben zaten attım. İstemeyerek. Üf, yok olmuyor yani. Bunu anca yürüyerek geçersin. Yürüyerek de zaten bayağı uzun bir yol. Bir de şurada atlamalar falan var. Oralarda illa araba gerekiyor. Yani bak gördüm. Şu sona gidene bilene görmedim bak. Hangisiydi? Şurası sona yerde. Şuradaki sarı yere gideni hiç görmedim. Kardeşim dur. Dur beni de al arabaya. Lan. Vay. <laughs> İkisi de aşağı düştü, bir külüstür geldi. Dur. Kardeş otostop çekiyorum. Kardeş. Kardeş. Al beni arabaya al. Arabayı al. Tamam. Devam et. Devam et. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş çünkü ben de uçuruma giderim. Tamam. Yavaşça. Sakin. Sakin ol. Tamam. Senin de tipinde hiç hayır yok ama. İnşallah beni bıçaklamazsın arabanın içinde. Neyse.
Yalnız bu ne dönmeli yermiş. Yani buraya dünyanın en iyi şoförü olsan, bu arabayı alsan, yani böyle bir arabayı alsan gene geçemezsin. Ya öyle bir zorluk. Bu nasıl bir zorluksa artık. Tamam, sakin ol bak. Bak gözlerim içine bak, sakin oluyorsun. Sakin ol, sakin oluyorsun. Dönüşlerde her zaman yavaşlıyorsun. Ulan ben de iyice şey oldum ha. Şu neydi, ehliyeti veren hocaların ne deniyordu ya? Yani ehliyeti veren hocalardan oldum işte. Buradan bas. Buradan bas dümdüz. Buradan yönünü şaşmadan bas. Zaten anca atlarsın. Öyle bir dik yokuş yapmışlar ki. Kardeşim arkadan çekilin. Lan! Sabır ver Allah'ım. Allah'ım sabır ver. Hop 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 hop. Gel gel. Geri bileyim. Gel gel. Formula. Lan arabanın... Bak. Fakir arabası oraya kadar geldi. Zengin arabası daha buradaki çıkışı yapamadı. İşte fakir ve zengin. Fakir ama zeki, zengin ama mal falan. Yok mal değil, tövbe tövbe. Zengin ama hafif zekasız gibi bir şey oldu bu. Ben burayı bitireceğim. Bakın konum yok. Ben burayı bitireceğim. Zaten hızlı koşuyorum. Ben burayı bitireceğim. Öyle videoyu kapatacağım. Şimdi ortadaki değildi. Kardeşim hop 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 hop, arabayı al. Araba. Heh, tamam. Devam et. Devam et. Gene aynı kişiye denk geldik ama devam et. Tam burada atlarsın sen. Rahat. Ha. Ortadaki değil. Ortadaki değil. Şu ortadaki değil. Sağdaki mi soldaki mi? Dur bir dakika. Ah, hayır. Ben test edecektim. Hayır, düştüm. Ama burayı koşarak da bitiremem. Şey mi yapsam acaba? Keşke arabayı yanımızda spamlayabilseydik. Brookhaven'daki gibi. Öyle olsaydı şey yapardık. Oradaki dik yokuşta oraya kadar gelirdik. Oradaki dik yokuşu arabaya koyardık. Sonra basardık oradan. Sonra diğer her atlamada işte böyle böyle yapa yapa bitirirdik. Ama yok. Bir yere arabayı koymuş. Orada illa. Aha. Bu taraftakiymiş. Tamam. Ama beyazlı. Burada çıkış var. Şurada bir yerde farklı bir yerde atlama var. Anladım. Aa. Allah'ım sabır ver. Ya şöyle onunki gibi böyle küçük bir araba var. Tam istediğim bir araba.
Şöyle. Yavaş, sakin. Bak işte. Zengin ama zekasız. Nereden belli? Ha! Ben basacağım ya. Bakalım buradaki en hızlı araba. Yani şu anda burada kaç saniyede turlayabilirim şehri. Buradan başlayacağım. Geri buraya gelene kadar, tamam mı? Hazır. Başla. İçimden sayıyorum. Çimene çıkmak yasak burada. Kaldırımlara mı çıkabiliriz? Hayır, çimene çıktım, dur. 34, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52 saniye. 52 benim saydığım saniye bu haritaya yetiyormuş. Ben olsaydım yani paralıysa çimen büyütme yeri giderdim en az şuraya kadar şöyle uzatırdım. Aralara bir de para harcanabilir böyle marketler yapardım. Şu galeri oyunu vardı ya, böyle araba sürdükçe para geliyor. Heh, o oyun gibi bir şey yapardım. Arabayı hızlandırdıkça para kazanıyorsun. Sonunda da onu da şey yapıyorsun, gidiyorsun. Böyle yemek satın alıyorsun. Gidiyorsun filme gidiyorsun. İşte bir yerlere gidiyorsun. Ev alıyorsun falan ya da şunların içine ev yapsaydı ışınlanmalı falan. Ya o da parasızsa şunların içine ışınlanma yapardım. Böyle parayla satın alırdın. Sonra oraya eşya düşerdin. Valla öyle bir şey yapsaydım tutardı yani biraz. Neyse. Bu arabayla şu 52 saniyede gittiğimizi de öğrendiğimize göre sırada videoyu kapatmak var. Eğer daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sonra görüşürüz. Bay bay.